Hepinize selam arkadaşlar. Ben nasıl pkxdi'ye yükledim? Nasıl pkxdi'ye buldum ve nasıl pkxdi'ye oynamaya basladim? Şimdi size onları göstereceğim. Bir dakika bekleyebilir misiniz? Kalkıp geleyim. Evet, anlattığım gibi pkxdi'ye nasıl basladim? Nereden PKXD'yi duydum? Ben şimdi size bir küçük bir şey yapacağım. Hemen yapmaya geçelim. Açıklamayı yapıyorum. Şu an abim işe gitmiş herhalde. Evet, tahmin ettiğim gibi işe gitmiş. Neyse. Kalkayım da anneme misafirliğe gidecek mi diye soracağım. Çünkü annem misafirliğe gidecek dedi de. Anne. Neredesin acaba? Ah, burada mısın? Anne, misafirliğe gidecek miyiz? Evet kızım, misafirliğe gidecektik. Tamam anne. Anne, onun bir tane kızı var mı? Evet kızım, kızı da var. Oğlu da var. İki oğlu var. İki kızı var. Tamam anne. Onun kızı PKX'de oynuyor mu? Bilmiyorum ama kızım ona sorabilirsin arkadaşına. Tamam anne, ben hazırlanıp geleyim, sonra gideriz, tamam mı? Tamam anne. Tamam kızım. Yanlış bir şey konuşmak. Neyse, hazırlanalım. Elimi yüzümü yıkayayım. Yıkadım. Böyle kocaman. Ay, tuvaletim geldi. Neyse, onu çekeyim. Of, daha elimi yıkamıştım, unuttum. Neyse, hazırlanayım bari, şurada oturup hazırlanayım. Anne. Efendim kızım. Ben hazırım anne. Tamam kızım. Anne hadi gidelim. Gel, misafirliğe gidiyoruz. Hadi gidelim. Anne, misafirlik burası mı? Evet kızım, burası. Tamam anne, ben arkadaşımın odasına gideyim. Gideyim bari. Selam arkadaşım, sen PKX'de oynuyor musun? Evet arkadaşım, ben PKX'de oynamayı biliyorum. Ayrıca da PKX'de oynayabilirim. İsterseniz gel oynayalım. Tamam olur arkadaşım, hadi gel oynayalım. Hadi arkadaşım PKX'de oynayalım. Ama ben PKX'de bilmiyorum ki. Hiç oynamadım. Sadece bir kanaldan duymuştum. Kanalın adı da Eylül değildi de. Çok eski bir oyuncuydu. Adını bile unuttum. Neyse, sadece bir kere duymuştum. Hadi gel yanına oturayım da arkadaşım. Beraber PKX'de oynayalım.
Bu zamanlarım böyle başlamıştı. Arkadaşımdan PKXD öğreniyordum. Bunun pek hesabı da benim gibi 18 numara 18. seviye falandı. Bu arkadaşım çok iyi PKXD oynuyordu. Bir sürü botusu ve bir sürü parası vardı. Bana buradan PKXD öğretmeye başladı. Ben de yavaş yavaş PKXD oynadım. Ama bir aralar başka başka okul başladığı için PKX'yi bırakmak zorunda kaldım. Sonra Özgüç TV izledim. Bir televizyonumuza Özgüç TV geldi ve açtım. Eskiden ben Roblox oynuyordum ama şimdi PKX'ye başlamıştım. Ve sonra Özgüç TV PKX oynamaya başlayınca bu anlarımı hatırladım ve PKX'ye başlamaya devam ettim. Bu süreçte 5-10 tane PKX hesabından çıktım. Çünkü hesaplarımı geliştiremeyeceğimi düşündüm. Ve bu saye bunu yapana kadar 2-3 yılım PKX'de aldı. Ama öncekini de sayarsak tam 5 yıldır PKX oynuyorum demektir. Yani bu arkadaşım olmasaydı ve Özgüç TV olmasaydı PKX'deki bu zamanlarıma gelemezdi. Neyse, videomuzun konusuna geçelim. Arkadaşım, PKX ne kadar güzel bir oyunmuş. Neyse. <clears throat> Ben eve gidip PKX'de oynamayacağım. Tamam arkadaşım, görüşürüz. İnşallah bir daha gelirsiniz ve oynarız. Görüşürüz. Annemin yanına gideyim. Ay, burada banyoymuş. Pardon arkadaşım, banyona girdim. Sorun yok. Anne, burada mıydın? Heh. Anne, eve gidebilir miyiz? Olur kızım. Ben de burada arkadaşımla konuşuyordum. Tamam anne, hadi gidelim. <coughs> Oh, geldik anne. Anne, ben PKX'de oynamaya gidiyorum. Arkadaşımla beraber oynayacağım. Tamam kızım, gidebilirsin. Kızım, yeter artık, ödevini yap. Anne. Of, neyse. Bu süreçlerde ödevimi yapmak ve PKX oynamak çok zor oluyordu. Onun için ben de bir karar aldım. Annemi çağırdım yanıma. Ve annemle konuşmaya başladım. Anne, efendim kızım, ben bir oyun yüzünden ödevlerimden geç kalamam ve sınıftan kalamam. Onun için öğretmenimi üzmemek için ben PKX'yi bırakmak istiyorum. Tamam kızım. Ve bu süreçte PKX'yi bırakmıştım. Ama iyi yaptığımı düşünmüyorum. Çünkü her şeyim gitmişti PKX'de. Eski hesaplarım, her şeyim gitmişti. Bu PKX'ye 2020'den beri başladığım için PKX'yi 5 yıldır oynuyorum demektir. Ve onun için PKX'de eskiden şeyleri alabilseydim diye Üşeniyordum. Ben PKX'de eskiden şeyler almadığım için hesaptan çıkış yapmıştım. Hesaptan çıkış yaptığım için de Gambil'i ve şifresini unuttuğum için yıllar geçtiği için PKX'yi bırakmak zorunda kaldım ve 2-3 yıl boyunca ödevlerime odaklandım ve hiç PKX oynamadım. Ardından televizyona bakmaya gitmiştim. Ve karşıma birden Özgüç TV çıktı. Şaşırmıştım. PKX diyordu. Ben de videoyu şaşırdım ve izledim. İzlemeye devam ettim. Ve bu süreçte PKX'yi geri hatırladım ve PKX'ye girdim. Bunun sonunda çok güzel oyunlar oynadım. Ama sonunda şöyle kötü bir şey oldu. Bu zamanlarda benim o PKX'yi öğreten arkadaşım PKX'yi bıraktı. O da artık bir ortaokula gidiyordu benim gibi. Ve onun için de zor süreçler başlamıştı. Umarım benimki gibi olur. İstersen size o arkadaşımı göstereyim. Bulabilirsem çünkü çok katlarda kalmıştı. Evet, bu arkadaşımız. Hem oyunuyla değil hem de asla PKX'ye girmeyecek bir daha. Water X. Oyuna ne kadar para yatırsa umurunda olmayan bir kız bu. Neden? Çünkü ödevlerine odaklandı. İnşallah benim de öyle bir. İnşallah benimki gibi olur. Evet arkadaşlar, bu videom bitmedi. Başka bir videoda aynı konu gibi diyebilirim. Bu arkadaşımla nasıl tanıştığım konusu. Hemen onun kombinini yapıp geleyim. Görüşürüz, geri geleceğim ama. Bir gün o misafirliğe gitmeseydik o arkadaşımla tanışmayacaktım. O misafirliğin kızı daha küçük olduğu için ve benimle aynı yaşta olduğu için bilmiyorduk arkadaşlar birbirimizi asla. Meğersem o kızın annesi benim annemle kuzenmiş. Ve o süreçte tanıştık. O süreçte tanışsaydık PKX'in ne olduğunu, PKX'yi hiçbir şekilde bilmeyecektim. Ve üstüne üstüne PKX kanalım olmayacaktı. Belki Roblox kanalım olacaktı ama Roblox kapandığı için olmayacaktı. Biliyordum ben bunu. Onun için PKX oynamaya devam ettim ve bu para yatırma sürecine bile geldim. Arkadaşıma ne kadar teşekkür etsem az. Siz o arkadaşına teşekkür edin. Çünkü bu videoyu onun için çekiyorum ve onu çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşım. Kuzenim.